Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yine yeni bir RAID Shadow Legends Türkçe videosuyla karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte Djamarsa'yı nasıl kullanabilirsiniz ve nereden alacağınızı biliyorsunuz zaten. Nasıl kullanabilirsiniz, kalıntıları nasıl kuşanmanız gerekiyor, ustalığını nasıl açmanız gerekiyor gibi bir video olacak. Ancak videoya başlamadan önce belki bilmeyen arkadaşlarımız vardır. Bildiğiniz gibi bu epik kahramanı, Barbarlar Endeksinde bulunan bu epik kahramanı referans hesapları kasarak 3 tane referans hesap 10. seviyeye geldiğindeydi galiba, öyle hatırlıyorum. Bu kahramanı doğrudan hesabınıza ücretsiz bir şekilde almış olacaksınız. Peki kahramanı aldınız, 60'a attınız, yıldızlarını morlaştırdınız, nasıl kullanmanız gerekiyor? Daha doğrusu bu kahramanı almanız gerekli mi? Şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki oyun içerisinde canlandırma yapan bu tarz bir destek kahramana her zaman ihtiyacınız olacak. Hele ki oyunun başındaysanız, yani bir canlandırmacı kahramanınız Drakes'iniz bile olsa yine bu kahramanı alın ki bence Drakes'ten daha iyi canlandırmacı diyebilirim o seviye bir hesap için. Canlandırma olarak tüm ölü müttefikleri %30 HP ve %30'luk bir dönüş metre ile canlandırıyor. Kitaplarında 5 turda bir bunu yapıyor ve bunun ekstraları da var. Tabii ki Drakes'in de ekstraları var. Drakes'le kıyaslamayalım, yanlış olur. O bir efsanevi kahraman ve onun özellikleri farklı. Bu kahraman epik bir kahraman, bunun özellikleri farklı. Kıyaslamak yanlış olur. Yani o seviyede canlandırmacı olarak Drakes falan oluyor. Yani günlük girişlerden gelen. O yüzden onunla karşılaştırmak gereği duydum ama yanlış olur. Bir hedef müttefiki max HP'sinin %30'u oranında iyileştirir ve dönüş metresini ise %30'unu doldurur diyor. Yani şu alt şeyleri geçelim. Çünkü o olmayacağı için bu seviyede veya düşük seviye, hatta orta seviye olsanız bile olmayacak. Bunun için ayrı bir uğraş vermeniz gerekiyor referans hesaplarıyla. Ama şu ana özelliklerini okuyalım hızlı bir şekilde. Bu da ayrı bir güzel özelliği. Yani 3 turda bir yapıyor kitaplandığında. Arkadaşlar bir hedef müttefiki bir tane de olsa o müttefikin max HP'sini %30 oranında iyileştirir ve dönüş metresinde %30. Yani hem iyileştirme yapıyor, hem canlandırma yapıyor, hem de dönüş metre desteği yapıyor. İkinci becerisi de üçüncü becerisi de öyle. Ve A1 becerisi bir düşmana saldırır. %30 ihtimalle bir tur boyunca uyku dezavantajı verir. Uyku dezavantajı rakipte çok bir şey ifade etmiyor açıkçası. Hani kullanılırsa da fena olmaz. Hani bir tur rakipten bir hamle yapmasını önlemiş olursunuz tabii ki uyandırmadığınız sürece, ama çok çok kayda değer bir özellik değil. Keşke burada hız olsaydı da uykusu altta olsaydı ama hızı altta, efsanevi kahraman lazım onun için. Ama uykuda Tutarsa ya tutarsa hesabı, ama pasifi de güzel, fena değil. Müttefikler her aktif becerilerini kullandığında %21 ihtimal de olsa bu ihtimal tuttuğunda becerinin soğumasını bir tur azaltmış olacak. Yani sizin Kayle'ınız A2 becerisini kullandığında veya A3 becerisini kullandığında o beceriyi bir tur soğutma şansı %20 şansı var bu kahramanı takıma koyduğunuzda. Yani kahraman yanında bulunan kahramanlara bir artı olabilir bu, elbette ihtimal tuttuğunda çok büyük bir artı olabilir. Ve kahramanımızın Auros'ta müttefik defans tüm savaşlarda 20 arttırma özelliği var. Nerede mi işe yarar arkadaşlar? Hemen söyleyeyim sizlere. Zindanların tamamında. Ejderhada, Örümcek'te, Ateş Şövalyesi'nde, Buz Golemi Tepesi'nde, Kıyamet Kulesi'nin normallerde sizin işte Kayle'ınızın yanına koyabileceğiniz bir kahraman ve özellikle sefer mevkilerinin eksik yıldızlarını tamamlamakta, tabii ki kabus dışında, ultra kabus dışında, yani eksik bölüm yıldızlarını tamamlamanızda Kayle'ınızda bir destek kahramanı. Bununla birlikte tüm sefer mevkilerinin 3 yıldız bir şekilde geçebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve baktığımız zaman da İnceleme notlarından da anlaşıldığı gibi bence kullanılabilir bir kahraman olduğu kesin. Yani o yüzden kesinlikle referans hesabı kasın derim. 3 tane referans hesabını açın ve bu kahramanı alın. İster arkadaşlarınızı davet edin, isterseniz kendiniz açın ve kendiniz kasın, bir şekilde bu kahramanı alın derim. Çünkü oyunun orta seviyesinden sonra elinizde çok fazla canlandırmacı olacak. Belki ihtiyaç duymayabilirsiniz üst seviyeler çıktığınızda ki, ama grubunda Barbarlar Endeksinde işinize yarayacak. O yüzden vakit geçirmeden oyunun başlarındaysanız alın bu kahramanı. Yani canlandırma eksiğinizi çok ciddi anlamda kapatacaktır. Ve kahramanı nasıl kullanacağız? Arkadaşlar daha yükseltilmemiş kalıntılar var. Yükselttiğimde bu oranlar artacaktır ancak bu kahraman destek türü bir kahraman. Şimdi destek türü bir kahraman ve özellikleri aklımızda: dönüş metre basıyor, HP dolduruyor, can veriyor ve aynı zamanda canlandırma yapıyor. Yani kahraman dayanıklı olması için takımda en son ölmesi gereken kahraman bu olacağı için eldivenin yüzdeli HP veya yüzdeli defans takmanızı tavsiye ederim. Ancak altta hız olmasına dikkat edin. Ve göğüslük yüzdeli defans. Ben genelde bu tarz kahramanların eldiveni HP, yüzdeli HP veya yüzdeli defans yapar isem göğüslüğünde tam tersini yapıyorum. Yani yüzdeli HP, yüzdeli defans şeklinde yapıyorum. Evet, yine altta hız veren bir hız seti ve botunu hız taktık. 45 hız verdi bottan. Zaten üstleri değişmiyor ama üstlerde de alt oranlarda hız olmasına dikkat ettim. Sancağını da hemen göstereyim sizlere. Arkadaşlar sancağını da bu kahramanın defans taktım, altta hız verdi. Şimdi diyeceksiniz birinci becerisinde uyku dezavantajı var. Uyku dezavantajını verebilmesi için bu kahramanın isabete ihtiyacı var. Sancağa isabet takılması daha doğru olabilirdi diyebilirsiniz. Evet olabilirdi ancak o ihtimal düşük bir ihtimal. Ben o uyku dezavantajı Vermesi yerine vermesin, uyku dezavantajı çok önemli bir dezavantaj değil zaten ki ihtimal de düşük. Bu kahraman daha dayanıklı olsun. Hızı biraz daha yüksek olsun. O yüzden en önemlisi hıza, HP ve defansa önem verdim ben bu kahramanda. Bu şekilde kuşanırsanız inanın şu kahraman size zindanların 20. bölümlerine çok rahat bir şekilde yanına hangi kahraman koyarsanız koyun hasarcılarınızla birlikte götürecektir. Canlandırmacı vazifesini tek başına yapacaktır. Evet, eldiven yüzükte HP yüzdeli. O yüzden HP defans önemli. Ve toplam istatistiğine baktığımız zaman HP'si 56.000 55.000 HP'si var. Bu da oldukça güzel bir oran. Bu seviye tabii ki böyle bir kalıntınız olmayabilir. Sizinki de 35 HP olabilir. Hiç fark etmiyor. Atak kasmayacağız. Destek türü bir kahramandan hasar beklemiyoruz. Ve defansı 3000, sizinki de 2000 olabilir. 1500 olabilir. Hiç fark etmiyor. Ancak hızı güzel olsun. Yani yapabildiğiniz kadar hız. 200 olur, 180 olur, 250 olur, 300 olur. Yani elinizdeki kalıntı neye el veriyorsa yapabildiğiniz sonuca getirin bu kahramanı. Kritik oran, kritik demeç. Direnç kasmayacağız. Direnç kasarsak HP ve defanstan kayıp vereceğimiz için kasmayacağız diyorum. O seviyede kalıntılarınız o kadar güzel olmayacağı için direnç kasmayacağız. İsabette kasmayacağız arkadaşlar. Şimdi uyku dezavantajı veriyor diye isabet kasarsak defans HP'den düşük çıkacak. O yüzden isabet kasmayacağız. Zaten bir düşmana uyku vermesi hiçbir şey değiştirmiyor. Uyku dezavantajı rakip hamle aldığında kahraman tekrar uyanıyor ve size tekrar hamle yapıyor. Yani uyku dezavantajı veriyorsunuz, o kahramana vurmamak için uğraşıyorsunuz. Gerek yok yani uyku dezavantajına. Tüm düşmanlara uyku dezavantajı verir. O belki hani diyelim uyku dezavantajı versin diye uğraşılabilir, isabet kasılabilir ama bir düşmana uyku çok bir şey ifade etmeyecek. Ustalığını açmadım. Çünkü gerek duymadım. Bu kahramanı Barbarlar Endeksinde de kullanmıyorum ki Barbarlar Endeksinin tamamını 3 yıldızla bitirdim artık. Endeksle işim yok. Ve hani belki görevler için lazım olabilir ama ustalıkta kasmadan da lazım olursa kullanırım diye düşündüğüm için ustalık kasmadım ama sizlere buradan anlatabilirim nasıl ustalık açmanız gerektiğini. Şimdi ne kasıyorduk kahramana? İsabet kasmıyorduk. HP, hız ve defans odaklı bir kahraman yapacaktık ve müttefiklerinden en son ölecek kahraman bu olacaktı ve iyileştirme yaptığı için de HP'den açarak alttan direkt iyileştirmeler odaklı ustalıklarla gideceğiz arkadaşlar. İyileştirme odaklı ustalıklarla 1, 2, 3, 3, şu da açılabilir değil mi? Evet.
İyileşme miktarı ve kalkan avantajı korku veya şey yerinde. Bence şöyle açılması daha doğru. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Destekten bu şekilde açtık. Savunmadan ise kritik hasar defans 1, iyileşme miktarı ve kalkan avantajının değeri %5 arttırma 2, alan hasarında alınan hasar düşürme 3 ve buradan 4, 4 ve bu 5, değil mi? Oradan 2 açtık. Buradan 1 açtık. Buradan 2 açmıştık. Buradan 1 açacağız. Bu 6. Buradan 1 açtık. Buradan 2 açacağız arkadaşlar. Bu 7. Bu 7 ve şu 3'ü açabiliriz. Bu 8 olabilir ve son ustalığı bu kahramanın hangisi açılması gerekiyor? Şimdi son ustalık her zaman önemli. Son ustalıkları şöyle hatırlayalım savunma ve destekten. Evet, bu kahramandan bir hasar beklemeyeceğimiz için şu olabilir. Bu biraz daha destek türü kahramanlara yakışan bir ustalık. Bunu da son ustalık olarak açabilirsiniz. Bir müttefik kahraman ne zaman %25 HP'nin altına düştüğünde bu şampiyonun dönüş metresini %20 dolduruyor. Yani dönüş metre arttırarak ölmüş olan müttefiki tekrar canlandıracak veya canı az olan müttefik düştüğünde %20 HP'nin altına %20'lik bir dönüş metre savaş ortasında ciddi bir dönüş metre olacak. O yüzden güzel olur. Zaten şurada da bir dönüş metre desteğimiz var. İkisi oldukça güzel. En ideal ustalıktır zindanlarda ve diğer yerlerde. Şimdi kahraman söylemiş olduğum gibi orta seviye ve alt seviye hesapların tüm zindanlarında iş görecektir. 20. bölümlere kadar, hatta güzel bu şekilde bir kalıntıyla 20. bölümün üstlerinde dahi canlandırmacı olarak kullanılabilir. Hemen girelim. Şöyle girelim ejderha yuvasına. Evet, ejderha yuvasının 20. bölümünde şöyle çekelim. Evet, şöyle çekelim de arkadaşlar. Tamam, sen dur. Yeni kahramanımızın sadece canlandırma yapışını göreceğiz. İyileştirme yapışını göreceğiz. Yani başarılı bir kahraman mı? Onu zaten videonun başında söyledim. Bence kesinlikle kullanılabilecek bir kahraman. Kesinlikle kullanılabilir. Şöyle yapalım. Evet, Caleb ve soğuk kalbimizi de koyalım. Biraz daha kırılgan kahramanlar ile. Evet, şöyle başlayalım arkadaşlar. Yani referans hesabı kasarak bu kahramanı kesinlikle oyunun alt seviyesindeyseniz ve yeni başlamışsanız ve hani canlandırmacı eksiğiniz var ise, hesabınızda bir tane bile canlandırmacı yok ise kesinlikle uğraşın. Yani şu dakika itibariyle hemen girin bir referans hesabı veya arkadaşlarınızı davet edin ve bu kahramanı kesinlikle alın derim.
Canlandırmacısız bu bölümleri geçmek, 20. bölümlere çıkmak zor arkadaşlar. Hatta 20. bölümün üstlerinde dahi canlandırma şart yani. Oyunun birçok bölümünde canlandırma şart. Evet, şimdi Kayle bakalım gitti. Evet, gördünüz mü? %30'luk bir HP ve %30'luk bir dönüşmetre ile tekrar canlandırır. Tabii ki Kayle'ın kalıntıları olmadığı için tekrar düşecektir. Evet. Bakalım iyileştirmesi nasıl oluyor? Gördünüz mü? Oldukça güzel. Oldukça güzel de iyileştirme yapıyor. %20'lik %30'luk bir HP iyileştirmesiydi max HP'sinin. Tabii ki Kayle'ın HP'si yüksek olmuş olsaydı daha güzel. Yani yine %30'luk bir barda olacaktı ama rakibe göre düşmesi daha zor olacaktı. Evet arkadaşlar, canlandırmacı olarak videomuz uzun olmasın, beklemeyeceğiz. Gördük zaten özelliklerini. Kesinlikle canlandırmacı şart. Hatta son bir de soğuk kalp de ölsün diyecektim. Evet, onu da canlandırdı. Çünkü tüm müttefikleri canlandırma özelliği var. Tüm müttefikleri canlandıran bir canlandırmacı bence çok daha iyi oluyor. Evet, bol bol HP, hız kastığımız, defans kastığımız sürece takımın hepsi ölse dahi tekrar canlandırma şansı var. Yani her zaman bir umut vardır canlandırmacı olan takımın içerisinde, her zaman yenme umudu vardır rakibi. Yani tüm takımınız yatsa dahi canlandırmacınız tekrar canlandırır ve oyuna size tekrar oyuna sizi tekrar döndürecektir oyuna. O yüzden canlandırmacı şart. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki rehber videomda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.